İpiyle kuyuya inmez.
Şeyhimiz haklı. Ama bir yandan da düşünüyorum. Seninle arası epeydir kötü. Malum. Burak yüzünden. Sonra kızının vurulması.
İşte Mithat bütün bunları kullanıyor. Karısı Meleği de yabana atmayın. Bildiğiniz gibi Halide ile akraba. Yani doğal olarak müttefikler.
Yine de bir sözden fazlasına ihtiyaç var.
Haşmet'le Mithat'ın artık bu ittifakta yeri yok Şehmuz. İkisinin de fermanı yazıldı. Üstelik yazan ben değilim. İhtiyar.
İhtiyar mı?
Sen ihtiyarla mı görüştün?
Neden burada buluştuk?
Fuat içeride. Şehmuz'la Galip'le toplantı yapıyor. Sence ne konuşuyorlar?
Sizi nasıl öldüreceklerini.
Ne derler? Sofrada değilsen menüdesindir. Hazır mısınız çocuklar? Hazırız.
Halide, ıhlamur yaptım kızım. İçine de azıcık bal kattım, hadi iç, iyi gelir.
Ben ne zaman hasta olsam annem de bana ıhlamur kaynatırdı. Böyle bal da koyardı içine. Eğer bir insanın annesi varsa onun yürüdüğü her yol, attığı her adım onu evine götürürmüş. Ama eğer yoksa, gitmişse
Halide, benim annem ben çok küçükken ölmüş. Hastaydı garibim. Hep hastaydı zaten. Sonra halam beni yanına almış. O yüzden dedim ya, küçüktüm, anlamadım öldüğünü. <laughs> Bir gün annem beni okula götürüyor. <laughs> Leblebi tozu almış. Yol boyunca ben de onu yiyorum. <laughs> Nasıl gülerdi bana. Bir gün halam elimden tuttu. Okula gidiyoruz. Benim canım leblebi tozu istedi. Ama söyleyemedim. İşte o zaman anladım ki annem ölmüş. Ben bir evladım toprağa verdim. Bak yani annem gibi olamam belki ama her zaman
Ben de Nihan'ın yerini tutamam ama sen de kızın say beni.
Şu halimize bak ya. Şu halimize bak. Şu halimize bak. Vay be. Elimizi kolumuzu bağladılar ha. Ne hallere düştük. Koskoca Ersoyların düştüğü hale bak. Kim derdi ki Ne yapacağız şimdi? Her şeye sıfırdan başlasak?
Başlayalım kardeşim. Başlayalım. Yeni bir hayat kuralım. Bütün bu pis işleri bırakalım, var mısın?
Varım. Ama benim işim çok zor. Ya seninki kolay. Senin avukatın var. Benim sevdiğim kız savcı oldu. Sürekli idamımı isteyip duruyor.
Halide istese çekilir misin bu işlerden?
Halide istesin, ben kendimden çekilirim.
Kaç gün? Kaç ay? Yıl sürmez bence. Neden biliyor musun? Çünkü sen balık gibi olmuşsun. Bu alemde deniz. Tıpkı babam gibi. Başka türlü yaşayamazsın sen de artık.
Şair mi oldun? Ha? Ne demek istiyor burada şair?
Ne demek istediğimi sen gayet iyi anladın.
Lan!
Abi.
Fiko!
Abi.
Vay ulan Fiko be!
Abi ben seni öldü sandım ya.
Ya kral, kral bak, bak nasıl buldu beni. Kral ya. Ne oldu lan?
İki tane kurşun salladılar. Allah'tan çelik yelek vardı da yırttık.